Beşiktaş'tan 5 oyuncu şimdi Tosic'le gitti. 6. isim olarak rakip ceza alanına. Quaresma yaptı ortasını. Falsolu bir kafa kale alanı ve gol! Tosic attı yakın mesafeden 18. dakika. Beşiktaş 1, Bursaspor 0. Duško Tosic. Şimdi Barış'ın yerden pası savunmanın arkasına sarkan Stanko, offside yok. Bursaspor için beraberlik şansı. Sokuldu. Kaleciyle karşı karşıya. Ortaya ve top ağlarda. Top ağlarda 1-1. Delarj attı. 23. dakika. Beşiktaş'ın gol sevinci 5 dakika sürüyor. Yine uzun mesafeli Quaresma etkili olabileceği bir noktada topla buluştu. Orta hazırlığı yaptı, ortasını ceza alanı. Cenk gol pozisyonu, şut direkten döndü. Cenk vurdu, direkten döndü. Talisca içeride, Cenk içeride. Babel ceza alanı hemen dışında. Orta kaleye doğru, son anda Harun. Çok ilginç bir an. Son anda parmaklarının ucuyla dokundu. Korner. Tosic. Tosic havalandırdı. Cenk'in bulunduğu noktaya. Göğsüyle kontrol. Cenk vurdu. Harun dönen top. Talisca'dan önce müdahale. İkinci yarının en net fırsatı. İlginç an ve Harun'da kaldı. Çok ilginç bir an. Net bir fırsat Beşiktaş adına. Cenk görüntüde. 6 Beşiktaşlı içeride. Orta geliyor. Ceza alanı. Kafa vuruşu Pepe, son anda kaleci. İkinci hamle gol! Top ağlara gitti Beşiktaş. 2-1'lik üstünlüğü sağladı. Topu ağlara gönderiyor o bölgede. Sevgili seyirciler, yakın mesafeden dokundu Atiba. 64. dakikanın son saniyelerinde geliyor Beşiktaş'ın golü. Yine bir yan topla. 2-1 önde Beşiktaş. Savunma çizgi halindeydi. Negredo yüksek bir top, isabetli değil. Agu faul. Mikel Agu faul yapıyor. Bir ani atak şansı. Büyük boşluk var sol kanatta, oraya doğru. Oğuzhan topla buluştu. Sokuluyor ceza alanına. Oğuzhan gidiyor. Karşısında rakibi Ekong. Ve ikili mücadelede Ekong ayakta. Ekoko geriye. Şimdi uzun mesafeli Batalla'dan hızlı bir top. Pepe taça attı. Ve 90 dakika bitti sevgili seyirciler. Maçın sonucu Beşiktaş 2, Bursaspor 1.